Çok büyük olaylar üzerimizde gelip geçiyor ama biz ibret almıyoruz. Çok büyük bir deprem geçirdik. Binlerce insanları kaybettik. Binlerce evler yıkıldı. Binlerce çocuk yetim kaldı. Binlerce hanım dul kaldı. Binlerce insan sakat kaldı. Ama halen biz ibret almadık. Eski huyumuzdan, eski ahlakımızdan, eski alışkanlıklarımızdan biz dönmedik. Hala Cenab-ı Hak Azze ve Celle bak bizi uyarıyor. Mesela dün gece gene aynı şekilde bizim bu ülkede, bizim bu artık vilayette diyelim, gene bir uyarı geldi. Gene bir deprem yaşadık. Ama biz gafletteyiz. Uyanmıyoruz. Başımız mezarın taşına vurulduğu zaman uyanacağız ama o zamanki uyanma hiç fayda vermeyecektir. Onun için akıllı olan insan bir an evvel kendine gelmelidir. Kendine çeki düzen vermelidir. Allah'ın kapısına koşmalıdır. Yani tevbe kapısına koşmalıdır. Bir an evvel hakiki nasuh tevbe almalıdır. O tevbeye göre de yaşamalıdır. O tevbeye göre hareket etmelidir. O tevbeye göre de bütün hal ve ahvalini, ticaretini, konuşmasını ona göre düzeltmelidir. Allah-u Zülcelal Habibi Azam'a öyle buyuruyor. Söyle ey Habibi Muhammed. İnnel mevtellezî tefirrûne minhu fe innehu mulâkîkum. O ondan kaçtığınız, istemediğiniz, sevmediğiniz o ölüm illah gelip sizin yakanızı tutacaktır. Eynema tekûnû yudrikkumul mevt velev kuntum fî burucun müşeyyede. En muhkem kalelerde dahi olsanız gene ölüm gelip sizi yakalayacaktır. Kaçışınız yoktur. Fakat sadece ölümle de paçayı kurtaramazsınız. ثُمَّ تُرَدُّونَ اِلَى عَالِمِ الْغَيْبِ وَالشَّهَادَةِ. Sonra mahkemeye kübraya çekileceksiniz. Allah'ın huzurunda tercümansız olarak cevap vermek zorunda kalacaksınız. O bütün gizli ve aşikari her şeyi bilen, zahiri ve batini, gizli ve aşikari bilen zatın huzuruna çıkacaksınız. Sizi sorguya çekecektir. فَيُنَبِّئُكُمْ بِمَا كُنْتُمْ تَعْمَلُونَ. Siz ne yapmışsanız da hepsi de önünüze bırakacaktır.